Bolu İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekim Yardımcısı, Kardiyoloji Hekimi Uzman Doktor Sayın Muhammet Fatih Bayraktar'la beraberiz. Bolu'da Sağlık Olsun programında bugün kalp sağlığını konuşacağız. Sayın Bayraktar, ilk olarak hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Kalp krizi nedir? Kalp krizinin belirtileri nelerdir?
Ee, şimdi hastadan hastaya bu belirtiler çok farklı seyreder. Ee, ama bizim kalp krizinde gerçekten olan damarın tıkandığı durumlarda gördüğümüz kalp krizlerinde hastalarda tipik olarak bir ölüm korkusu e, meydana geliyor. Daha önce hastanın, özellikle de daha önce hiç geçirmediyse kalp krizi, tarif edemeyeceği bir ölüm korkusu, bunalma hissi meydana geliyor. Bu belirtiler ne kadar sürer? Ee, en az beş ila on dakikanın üzerinde seyretmesini bekliyoruz. Saniyelik gelişen ağrılar, böyle sıkıntılar kalp krizini çok fazla bize e, şüphelendirmiyor açıkçası. Ama en az on dakika ve üzerinde seyretmesini, hatta kalp krizi demek için en az on beş yirmi dakika ve üzerinde seyretmesi e, kalp krizini destekler nitelikte.
Kalp krizi için kimler yüksek risk altında?
E, kalp krizi için e, yüksekten aşağı doğru sıralayacak olursak tabii ki erkek cinsiyet ve yaş önemli bir risk faktörü. Erkeklerde kırk beş yaşın üzerinde artık risk başlıyor. Kadınlarda elli beş yaş üzerinde risk artmaya başlıyor. E, en önemli durum tabii bir aile öyküsü. Hani hep insanlar gelir, bizim ailemizde kalp var kalp var ama hangi durumlar aile öyküsünden sayılıyor? Ondan da kısaca bahsedeyim. Ailesinde birinci ve ikinci derece yakınlarında elli elli beş yaşından evvel, daha doğrusu kitabi bilgi altmış yaşından evvel ani ölüm veya gerçekten kalp krizi geçirdiği kesin olarak bilinen bir yakını var ise, anne baba, kardeşler, kuzenler, yani yakın çevresinde varsa ve bu tipik bir aile öyküsü bir ya da iki kişide varsa bu kişide aile öyküsü var diyebiliyoruz biz. Yani bu yönden aile öyküsü pozitif olan kişiler gerçekten ciddi risk altındalar. Diğer bir risk durumu diyabet hastalığı, yani şeker hastalığı durumu. Özellikle on yılı geçmiş ve kontrolsüz seyreden bir diyabet hastalığı bizim için evveliyatında kalp krizi geçirmişçesine bir risk teşkil ediyor. Diğer grup hipertansiyon hastalığı. Bildiğimiz gibi toplumun yaklaşık dörtte birinde, beşte birinde hipertansiyon hastalığı var. Bizim ülkemizin sık görülen hastalıklarından. Hipertansiyon da damar yapılarını bozduğu için ve yüksek, yani bir borudan geçen su e, hattını düşünün. Yüksek basınçla sürekli borunun çeperlerine vurduğunu düşünürsek zamanla boruda hasarlar meydana getirir. Aynı kan damarları da bu şekilde. Yüksek akan bir kan akımı damar çeperlerini, damar cidarını, duvarını bozmaya başlıyor. E, vücuttaki her organda kanlandığı için, damar yapılarına sahip olduğu için hipertansiyon istisnasız bütün organların yapılarını bozmaya başlıyor. Diğer durum sigara hakeza. E, yani sigaradan kesinlikle uzak durmak gerekiyor. Çünkü damar yapılarını bozup plak gelişimini tetikliyor. Bu plaklar da zamanla artarak işte o kalp, e, kalp damarlarının içindeki, koronerlerin içindeki o e, küçük kolesterol plakları halinde birikerek zamanla kalp krizini tetikliyor. E, bu Fazla kilolu olmak ve sedanter yaşam tarzı, obezite ciddi manada her hastalığın e, risk faktörü olduğu gibi kalp krizine de ciddi bir tetikleyici. Ani gelişen aşırı derece üzüntü ve stres yükü, bu kalp damarlarının içinde biriken plakların ani çatlaması dediğimiz durum var. Bu plaklar çatladığı zaman da hani bir anda aniden kalp krizi geçirir, yığıldı diyoruz ya. İşte bu da o plağın rüptürü dediğimiz yırtılması sonucu oluşabiliyor. Bu da bir kalp krizi. Yani ani bir kötü haber aldığında, ciddi bir stres yüküyle yüklendiği zaman da oluşan kalp krizinin sebebi de aslında bu. Ee, diğer önemli bir risk faktörü aslında e, evveliyatında kalp krizi geçirmiş olmak. Daha önce kalp krizi geçirmiş olan bir kişi normal daha önce hiç geçirmemiş olan bir kişiye göre çok çok daha risk altında. Yani bu kişiler çok daha fazla dikkat etmeli, hekim kontrollerini aksatmamalı. Özellikle ilk bir yıl çok önemli. İlaçlarını lütfen ama lütfen aksatmamalı. Çünkü bunlar normal insana göre en az üç ila beş kat tekrar kalp krizi geçirmeye aday hastalarımız oluyor. Bir diğer e, durumda yüksek kolesterol dediğimiz, yani L D L kötü kolesterolün yüksek olup H D L yani iyi kolesterolün, vücutta bir de koruyucu kolesterol var. H D L kolesterolün de düşük olması durumu. Bu da bir risk faktörü. E, L D L'si çok yüksek olan kişiler var. Özellikle ailesel kolesterol hastalığı olan kişiler var. Bunlar da ciddi risk altında.
Risk altındaki hastalardan bahsederken özellikle tansiyon hastaları dikkatimizi çekti. Bütün vücudu besleyen kan damarlarından bahsettiniz. Peki tansiyon hastalığının kalp krizine etkileri nelerdir?
E, hipertansiyon yani yüksek tansiyon hastalığı e, az önce belirttiğim gibi yüksek basınçla damar duvarlarını harap etmeye başlıyor. Damar duvarlarında harap oldukça bu plak gelişimini de tetikliyor. Yüksek basınçla işte sadece bu kalp krizi için değil tabii. Beyne giden damarlar, göze giden damar, böbreğe giden damarların her yeri damar damarla beslendiği için bozulmaya başlıyor. E, kalp damarları da çok hassas, belki iki, üç, dört milimetrelik damarlardan bahsediyoruz. Bunların yapılarında bozulma sonuçta kalp kriziyle sonuçlanmış oluyor. Bu hipertansiyon nasıl ki kalp damarlarını bozduğu gibi beyin damarlarını da bozuyor. Beyne pıhtı atmasının biliyoruz ki ve beyin kanamasının en sık sebebi ülkemizde zaten hipertansiyon hastalığı. O yüzden tansiyonun kontrollü seyretmesi, hele hele risk faktörü olan, yani şeker hastalığı olan, daha önceden kalp krizi geçirmiş olan, belli risk faktörü olan kişilerde tansiyonun özellikle on üç buçuk on dört ve küçük tansiyonun sekiz sekiz buçuk civarında seyretmesi maksimum. Bu çok önemli. Bunun altında seyrettiği sürece bizim için güvenli aralıkta devam etmiş oluyor. Ve aynı zamanda da yüksek tansiyon, yani kronik sürekli seyred, yüksek seyreden bir tansiyonda kalp kasında, duvarlarında kalınlaşmaya sebep olduğu için bazen hastalara diyoruz ki senin kalp duvarlarında kalınlaşma var. Bunu hastalar çok sık duyuyorlar. Ne olduğunu anlayamıyorlar tabii. Bu ne demek? Kalbin kasında tansiyonla beraber daha çok gördüğümüz bir kalınlaşma başlıyor. Bu kalınlaşmada ne oluyor? Gitgide o kas dokusu kendine yetememeye başlıyor. Bir süre sonra kalp krizini ve kalp yetmezliğini tetiklediği için de ayrıca bizim için önemi var.
Kalp krizinden bahsettik, kalp yetmezliğinden bahsetmek istiyorum bir de. Kalp yetmezliği hangi sebeplerden ileri gelmektedir?
Şimdi kalp yetmezliği, kalp bir pompa organı vücutta. Bütün dokulara, vücudun her yerine, yani tırnağımızın ucuna varana kadar kanlanmayı kalp sağlıyor tabii ki. Yani pompalıyor. Şimdi bu kalbin pompa gücünde bozulma e, meydana geldikten sonra tabii dokularda fonksiyon kaybı, e, kanlanamayan dokularda ne olmaya başlayacak? Bir süre sonra e, halsizlik, yorgunluk insanda, çabuk yorulma gibi belirtiler çıkacak. İşte bu kalbin pompa gücünün azalmasından kaynaklanıyor. Yani kalp yeteri kadar kendisine gelen kanı vücuda atamıyor. İşte bu kalp yetmezliği durumu. Hastalarda zaten tipik belirtiler iştahsızlık, halsizlik, çabuk yorulma, yorgunluk. Hasta sürekli yorgunluktan şikayetçi. Çünkü dokular yeteri kadar kanlanamıyor. Yani kalp yetmezliği ana belirtisi o yüzden bu. Az önce saymıştım. En sık sebebi kalp krizi. Geçirilmiş olan kalp krizleri. Yani biz hastalar kalp krizinden kurtulsa bile e, gangren olmuş, yani nekroz olmuş dediğimiz kalp kasında bir bölge kalıyor. Yani kalp krizinin acı bir hatırası gibi düşünün bunu. E ne oluyor? Bu kalp yetmezliğine sebep oluyor. Çünkü o doku artık işlev görmüyor kalbin içinde. Yani tam kasılacak olan bir kalpten belki yüzde yirmi beş otuzluk kısmı beraberinde götürmüş oluyor. Bu da efektif volüm atacak olan kalbin kusurlu kasılmasına sebep oluyor. Yani kalp yetmezliğinin ana mekanizma aslında bu. En sık sebep hastanın geçirmiş olduğu kalp krizi. Özetleyecek olursak. Daha nadir olarak yine gördüğümüz, bizim klinikte de sık gördüğümüz durum geçirilmiş olan viral enfeksiyonlar. Yani bir nezle üst solunum yolu enfeksiyonu sonrası bile kardiyomiyopati dediğimiz kalp yetmezliği tablosu nadir de olsa görüyoruz biz. Yani viral enfeksiyonlar sonrasında, bu bir gastroenterit sonrası da olabilir, bir üst solunum yolu enfeksiyonu sonrası da olabilir. E, bu da kalp yetmezliğinin bir sebebi. Bazen gebelikte kardiyomiyopati dediğimiz, nadiren gördüğümüz gebelik K M P'si dediğimiz, kardiyomiyopatisi dediğimiz durumlar bu gebelik sonrası devam edebiliyor, düzelebiliyor. Bu durumlar var. Kemoterapide kullanılan bazı ilaçlar da kalp yetmezliğinin sebebi. E, onlar da zaten e, onkolog daha öncesinden bir kardiyoloji konsültasyonu istiyor muhakkak. Ana sebeplerimiz bunlar.
Bu kadar hastalıktan bahsettikten sonra bir de kalp sağlığımızı korumanın yolları ile ilgili bilgi almak isteriz sizden.
Kalp sağlığı korumanın yolları öncelikle hastaların, yani kişisel, herkesten herkese değişebilir bu. Şimdi hipertansiyon ve diyabetten bahsettik ya az önce. Tansiyon ve diyabetin, şeker hastalığının düzenli seyretmesi çok önemli. Eğer dedik on yıldır diyabeti olan bir insan eğer kontrolsüz şekeri varsa çok ciddi risk altında. Tansiyonu düzensiz seyreden bir insan, fare gibi vücudu kemiren bir durumdan bahsediyoruz. İşte bunlar çok ciddi risk altında. Bir kere bunların düzenli seyretmesi, hekim kontrolünü düzenli yapmaları çok önemli. İlaçların düzenli kullanmaları çok önemli. İkincisi fazla kilo, özellikle de obezite ciddi risk faktörü. Birçok hastalığın tetikleyicisi. Dengeli beslenme, kalori kontrolü çok önemli. Özellikle Yani bu artık bilimsel olarak ciddi manada ispatlanmış olan bir durum. Hani Akdeniz diyeti, Akdeniz diyeti deniyor ya. Tabii özü şu: sebze, meyve, zeytinyağlı besinleri e, ana öğün haline getirmiş olmak. Bu artık çok sayıda çalışma tarafından zaten destekleniyor. Bu şekilde bir beslenme adeti edinmek önemli. E, gece yemek yememek, geç saatlerde yemek yememek gerçekten çok önemli. Çünkü birçok şeyi tetikliyor. Geç saatlerde yemek yeme alışkanlığını bence terk etmemiz gerekiyor. Kilo kontrolü önemli. Sigaradan uzak durmamız gerekiyor. Bunu zaten defaatle söylüyoruz. Her hastama da söylüyorum. E, sigara bizim için, e, bizim toplumumuzun önemli bir gerçeği. Dünyanın da bir gerçeği ama artık yavaş yavaş insanların bu konuda biraz daha fazla gayret sarf etmesi gerekiyor. Düzenli aerobik egzersiz, sürekli aerobik egzersiz deniyor ama aerobik egzersizden kastımız aslında en iyi aerobik egzersiz düzenli yürüyüş, hızlı tempo yürüyüş, yüzme öneriyoruz muhakkak. E, haftada en az üç kez mümkünse otuzar dakikadan e, düzenli yürüyüş ve yüzme mümkünse e, kalp sağlığı ve damar sağlığı için çok çok faydalı. Aile öyküsü yönünden e, az önce anlatmıştım. Aile öyküsü yönünden çok riskli olan kişiler hekim kontrolünü aksatmamalı. En azından temel tetkiklerini zamanı geldiğinde yaptırmalı. Bu nedir? Şeker değerlerini, kolesterol değerleri, böbrek değerleri, karaciğer yağlanması açısından baktırmalı. E, bunlar önemli konular. E, kalp krizi öyküsü olan kişiler özellikle lütfen ama lütfen bir yıl ilaçlarına muntazaman dikkat etsin. Bir yıldan sonra bazen bazı ilaçları kesiyoruz ama o ilk bir yılki ilaçlar çok önemli. Hekim kontrollerinin hekimin çağırdığı sürede gelmesi çok önemli. Ee, bir de ben uyku apne hastalığından bahsetmek istiyorum. Uyku apne çağımızın çok önemli bir hastalığı. Birçok insanın farkında olup bazılarının hala farkında olmadığı bir hastalık ve gerçekten şu anda pıhtı atması, beyin kanaması, kalp yetmezliği gibi durumların da aslında sebeplerinden bir tanesi. Uyku apne durumu olan, yani uykuda nefesi belli periyotlarda duran insanların E, muhakkak hekim kontrolüne gitmeleri önemli. Öncelikle tabii kiloluysa kilo vermesi çok önemli. E, bu konuda farkındalık sahibi olmamız lazım.
Kalp krizinde gençlerin daha yüksek risk altında olduğu ile ilgili bir inanış var. Bu konu hakkındaki fikirleriniz nelerdir?
Aslında e, kalp krizi gençler için daha riskli değil de daha ölümcül olabiliyor. Şundan sebepli. E, yaşla beraber kalp içinde bu hani ağacın dallarını düşünün. Küçük küçük saçak şeklinde dallar verir. Kalp damarlarında da yaşla bu kollateral dediğimiz ince saçaklı dallar gelişebiliyor. Yaşla, zamanla, kronik halde. Gençlerde henüz bu e, gelişmemiş olabiliyor. O yüzden genç bir insanda damarın, özellikle ana damarın ani tıkanması sonucunda kalbin o beslenemeyen alanını besleyecek bir saçaklanmış olan bir kollateral yok henüz. O yüzden ani şekilde şoka girip bu hastaları hızlıca ani kalp durması, ani ölüm şeklinde kaybedebiliyoruz. O yüzden gençlerde bu durum biraz daha dramatik seyredebiliyor. Yaşlıların kalpte biraz daha rezerv mi diyeyim? Rezerv var. Kollateral dediğimiz o saçaklanma geliştiği için onlar birazcık daha kalp krizine dayanabiliyorlar kalpleri. Ama bu bir e, rutin genelleme sayılmaz. Ama gençlerdeki ani ölümün daha sık olmasının sebebi bu.
Bolu'da Sağlık Olsun programının bugünkü konuğu Bolu İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekim Yardımcısı, Kardiyoloji Hekimi Uzman Doktor Sayın Muhammed Fatih Bayraktar'dı. Sayın Bayraktar'a vermiş olduğu bilgiler için teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileriz.